Selam arkadaşlar. Bugünkü tarifimde sizlere çörek yapacağım. Azıcık eritilmiş, azıcık margarin. İşte ondan, onları gösterdikten sonra sıvı yağ, yoğurt, yumurtanın beyazı, tuz. İşte bunun adını bilmediğim için söyleyemem. İlk önce bunu yağımızı dökelim. Sonra da yoğurdumuzu dökelim. Sonra da çırpıyoruz. Şimdi de yumurtanın sarısını koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da çırpmaya devam ediyoruz. Ondan sonra da şimdi bunu dökelim. Ondan sonra da tuzunu dökelim. Sonra çırpmaya devam edelim. Ondan sonra da unumuzu koyalım. Sonra da, sonra da kabartma tozumuzu koyalım arkadaşlar. Sonra da çırpmaya devam edelim. Ondan sonra tekrar unumuzu koyalım. Ondan sonra da çırpmamız, sonra da çırpmaya devam edelim. Sonra da ondan sonra da çırpma şeyimizi bu tabağa koyalım. Sonra da elle yoğuralım. Sonra ilk önce yoğurmadan unumuzu koyalım. Sonra da elimizle yoğuralım.
Ondan sonra da unumuzu koyalım. Sonra tekrar yaptığımız gibi elimizi de yoğuralım. Sonra da unumuzu koyalım. Arkadaşlar örmeye devam ediyoruz. Şimdi hamurumuz oldu. İlk önce bu hamurumuzun küçük küçük bezelere ayıralım. Beze yapmaya devam edelim. Arkadaşlar bezelerimizi hazırladık. İlk önce bir şeylerimizi yapmadan önce fırınımızı açalım. Ondan sonra da bezelerimizi altına yapmadan önce azıcık un döküyoruz. Sonra unumuzun üstüne koyuyoruz. Sonra azıcık hafifçe bastırıyoruz. Sonra da tırtıklı oklavayla böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra da fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Hepsini tek tek yapalım arkadaşlar. Yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar evde böyle fa- fazla abur cubur yersek böyle karnımızdan böcekler falan çıkabilir. O yüzden az abur cubur ya da hiç abur cubur yemeyerek anne yemekleri yiyip sağlık bek sağlık sağlığı beslenelim. O yüzden de evde anne yemekleri yap, annenizin yaptıkları şeyleri yaptıkları şeyleri sonra mesela babanız istedi ya bir şey. O zaman annenize diyeceksiniz baba babam ba, babamın dediği şeyi ben yapabilir miyim anne deyip onu yapacaksınız. O yüzden fazla evde abur cubur ya da hiç yemeyerek sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar. Yapmamıza devam ediyoruz.
Çöreklerimizi açtık. Tepsimizde doldu gördüğünüz gibi. Bu geriye kalanları da istediğimiz gibi şekil verip koyuyoruz aralarına. Böyle. Ben istediğim gibi koyabilirim. Bazılarını da artı gibi yapmam gerek. Çünkü farklı olsun diye farklı. Geriye kalanlarını da işte böyle şekil verip yapabiliriz. İşte böyle koymaya devam edelim arkadaşlar. Bazılarını da böyle yapmayalım. Bazılarını da böyle uzun uzun yapalım. Arkadaşlar. Sonra da yapmaya devam edelim arkadaşlar.
Bazılarını da böyle yapabiliriz arkadaşlar. Bazılarını da yuvarlak yılan gibi yapabiliriz arkadaşlar. Bazılarını da böyle kelebek yapabiliriz arkadaşlar. Bazılarını da salyangoz gibi yapabiliriz arkadaşlar. İşte ondan sonra üzerlerine yumurtanın sarısını dökeceğiz. Kanal Tamam. Şimdi de fırınımızı çalıştıralım arkadaşlar. Fırınımızı çalıştırdıktan sonra ben fırını çalıştırmıştım ama unutmuşum. Şimdi kendi kendine çalıştı. Şimdi kapağımızı açalım. Ondan sonra da tepsimizi içine atalım.
Kapağımızı kapatalım. Ve beni abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Güle güle. Arkadaşlar, çöreklerimiz pişti. İşte bunlar böyle oldu. Bunlar da şekil yaptıklarımız. Ama ben bunu salyangoz yapmadım. Yani et de diyebiliriz. İşte yaptıklarımızı çayla afiyetle yiyelim. Beni desteklemeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Güle güle.